Hepinize merhabalar. Bu videoda E-Devlet'ten nasıl öğrenci belgesi alabileceğimizi telefonda göreceğiz. İşleme başlamadan önce videonun altında bulunan abone ol butonuna tıklayarak bu ve bunun gibi içerikleri destekleyebilirsiniz. İşleme başlamak için telefonumuza iki uygulama yüklememiz gerekiyor. Bunun için uygulama mağazasını açıyoruz. Arama yerine E-Devlet yazıyoruz ve çıkan uygulamayı yüklüyoruz. Uygulama yüklendikten sonra tekrar arama simgesine dokunuyoruz ve Adobe Acrobat Reader uygulamasını yüklüyoruz. Uygulamalar yüklendikten sonra E-Devlet'i açıyoruz ve giriş yapıyoruz. Daha sonra alt tarafta bulunan arama butonuna dokunuyoruz. Arama yerine öğrenci belgesi yazıyoruz. Öğrenci belgesi sorgulama seçeneğini seçiyoruz. Açılan sayfada belge oluştur butonuna dokunuyoruz ve Adobe Acrobat uygulamasıyla açıyoruz. Belgeyi telefonumuza kaydetmek için sağ üstte bulunan 3 noktaya dokunuyoruz ve açılan menüyü yukarı kaydırıp bir kopyasını kaydet seçeneğini seçiyoruz. Daha sonra kaydetme konumu olarak bu aygıtı seçiyoruz. Bu sayede öğrenci belgemiz telefonumuzun indirilenler klasörüne kaydedilmiş oluyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.